Evet hocam. Yine Topkapı Sarayı'nın birinci avlusu dediğimiz bu hemen girişte.
Evet.
Yani öğreniyorum bakın avlu. <laughs> Birinci, ikinci, üçüncü avlu.
Birinci avlu Babı Hümayun'dan girdikten sonraki avlu çok güzel.
Evet.
Babı Selam'a açılıyor. Şimdi bu avluda birer birer artık neler var ben onları sana göstermek istiyorum. İşte darphanemiz var yan tarafta. Arkada fodlahane var. Bugün askeriyenin bulunduğu bölge.
Hı hı.
Yani fodla denilen saray ekmeklerinin hazırlandığı yer. Bir de bak tam karşımızda ilginç kocaman bir yapı daha var.
Evet.
Mimarisini az çok tahmin etmişsindir.
Evet, kiliseye benziyor hocam.
Evet, bu bir kilise. Hem de ilginç özellikleri olan tarihi bir Bizans yapısı bu. Bu Ayasofya'dan daha eski bir yapıdır. Çünkü Justinianus döneminde milattan sonra işte 532 Nika isyanında Ayasofya yandığında Patrikhane Kilisesi olarak kullanılan çok orijinal ilginç bir yapı bu. Tabi burada ilginç bir hadise yine ecdadımızla alakalı ve onların diğer dinlere olan hoşgörüsü diyaloğuyla alakalı.
Hı hı.
Fatih Sultan Mehmet İstanbul'a girdiğinde bu bölgeyi stratejik bir yer olarak görüyor ve Topkapı Sarayı olarak burayı belirliyor. Ve Topkapı Sarayı olarak burayı seçtikten sonra işte saraya iki tane kapı yaptırıyor. Aslında burası sarayın dışı. Ama sarayı korusun diye dışarıya bir sur-u sultani gerdiriyor. Yani Topkapı Sarayı'nı koruyan bir sur bu.
Evet.
Tabii o sur gerdirilince burası da otomatikman bir avlu haline geliyor. Birinci avlu oluyor ve Aya İrini de dahil bunlar sarayın bahçesinde kalıyorlar. Burası ne kilise olarak kullanılıyor ne de cami olarak kullanılıyor. Sarayın bahçesinde kalmasından dolayı. Tabi bu arada şunu da bildirmek lazım. Fatih Sultan Mehmet İstanbul'a girdiğinde sadece 6 tane kilise ilk etapta camiye çevirmişti. Bunun dışında diğerlerine dokunmamıştı. Diğerlerinin eski tarihi yapılardan camiye çevrilmesi varsa peyderpeydir.
Evet.
Yani buradaki Hristiyan nüfusun azalması, buradaki yapıların boş ve atıl kalması, yıkılma durumuyla karşı karşıya kalması sonrası ki Küçük Ayasofya'nın biz İstanbul'un fethinden birkaç yüzyıl sonra camiye çevrildiğini biliyoruz. Mesela aşağıdaki.
Evet.
Bu da böyle ilginç bir durum. Tabii burası sarayın bahçesinde kalınca camide kilise olmuyor. Burayı cebehane olarak kullanıyorlar. Cebe silah demek Osmanlı'da. Silah deposu gibi kullanılıyor. Yıllarca bu vaziyette silahlar buraya konuluyor. Ve yıllar sonra Sultan Abdülmecid'in damadı Ahmet Fethi Paşa. Hani Üsküdar sırtlarında Fethi Paşa korusu vardır.
Evet.
O Fethi Paşa korusunun altında yalısı da olan ünlü paşamız.
Hı hı.
Tabii bir gün buradan geçerken buraya giriyor paşa. Ta Fatih döneminden fi yıllardan kalma silahlar var. Burayı diyor silah müzesi yapalım.
Ve Osmanlı Devleti'nin ilk silah müzesidir burası. Aya İrini. Tabi burada 1960'lardan sonra buradaki müze ne yapılacak? Harbiye Askeri Müze'ye götürülecek. Buradaki silahlar bugün Harbiye Askeri Müze'de sergilenmeye devam ediliyor. Bugün burası boş. Özellikle böyle kültürel faaliyetlerde, konserlerde kullanılan ilginç bir yer. Akustiği çok güzeldir çünkü.
Hmm.
Ama sarayımızın içinde Fatih'in bir mirası olarak hala göz bebeğimiz olarak korumaya devam ediyoruz.
Şey enteresan ama yani şimdi az önce söylediniz ya, Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethinde 6 adet kiliseyi camiye dönüştürdü. Onun haricindeki kiliselere dokunmadı.
Evet.
Yani peyderpey tabi zamanla bir takım farklı kiliseler de yine camiye dönüştürülmüş. Bunu biliyoruz ama yani nihayetinde Fatih'in yani o dönemdeki farklı din mensuplarına olan saygısı dolayısıyla hepsini şey yapabilirdi değil mi hocam? Yani camiye dönüştürebilirdi ama ne kadar vardı biliyor musunuz?
Kesinlikle.
Kaç tane kilise var takriben İstanbul'da?
Şimdi yuvarlak rakamlar söyleyebilirim. Fakat şunu söylemek istiyorum. O dönemde dünya savaş hukukuna göre bir kaleyi kuşattığınızda, teslim ol dediğinizde teslim olmazlar, direnirler ve siz zorla girerseniz oradaki tamamen yağma hakkına sahipsiniz.
Evet.
Ama Fatih bunu bile yapmamıştır. Bu bile yapılmamış, onların mabetlerine dahi dokunulmamış, onlara özgürlük verilmiş. Hatta biliyorsunuz Fatih Ortodoks Patriğe kendi eliyle tacını giydirip ona ayrı bir hak sağlamış. Ermenilere bir patriklik kurdurmuş. Ve bunları da gördüğümüz zaman bizim insanlara karşı hem din hoşgörüsü hem de diğer yaşantı hoşgörülerine sağladığımız o muhteşem anlayış bugün bile insanın hasret kaldığı bir duygudur.
Hı hı.
Ki ecdat da bunu inancından alıyordu.
Evet ki yani hala o gün fethin sonrasında bu yapıların dimdik ayakta duruyor olması da bunun bir nevi göstergesi olsa gerek değil mi Talha Bey?
Evet.
Teşekkür ederim.
Buyurun bir dolaşalım.